Biz asla geri adım atmayacağız. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Tamer Yenikaya, Muharrem ayı dolayısıyla düzenlenen aşure ikramı etkinliğinde konuştu. Aşurenin birlik ve beraberliğin simgesi olduğunu vurgulayan Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Tamer Yenikaya, her malzeme tadını koruyor ama aynı kazanda kaynıyor. Biz de bu ülkede farklılıklarımızla bir arada yaşamayı başarmalıyız dedi. Türkiye'de son günlerde Cumhuriyet Halk Partili belediyelere yönelik artan baskılara dikkat çeken Tamer Yenikaya, dalga dalga geliyoruz dediler. Dalga dalga baskı yapıyorlar ama biz asla geri adım atmayacağız şeklinde konuştu. Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kollarından aşure ikramı. Muharrem ayı dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Kadın Kolları tarafından hazırlanan aşureler ikram edildi. Etkinlikte konuşan Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Tamer Yenikaya, önce parti üyelerine ardından da mahalle esnafına aşure dağıtılacağını belirtti. Tamer Yenikaya, kadın kollarımız bugün anlamlı bir etkinlikte aşure ikramında bulunacak. Önce sizlere, ardından mahallemizdeki esnaflarımıza ve komşularımıza aşure dağıtacağız dedi. Aşure birlikte yaşamanın en güzel simgesidir. Muharrem ayının anlam ve önemine değinen Yenikaya, aşurenin tarihsel kökenine dikkat çekerek, Nuh'un gemisinde kaynatılan aş olarak biliniyor. İçine giren buğdayından nohuduna, cevizinden incirine kadar hepsi bir kazanda birlikte kaynıyor. Fakat hiçbirinin tadı birbirine karışmıyor. Her biri kendi lezzetini koruyor. İşte bu bizim de aslında bir kapta, bir ülkede, bir toplumda farklılıklarımızla bir arada yaşayabileceğimizi gösteren en güzel semboldür ifadelerini kullandı. Cumhuriyet Halk Partisi'ne operasyonlar sürüyor. Biz direnmeye devam edeceğiz konuşmasında Türkiye'de yaşanan siyasi baskılara da değinen Tamer Yenikaya, Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarına ve partili bürokratlara yönelik operasyonların artarak devam ettiğini belirtti. Partimiz şu anda çok sıkıntılı bir süreçten geçiyor. Belediye başkanlarımızın üzerinde büyük bir baskı var. Bununla da kalmadılar, artık bürokratlara kadar inen bir operasyon dalgası yürütülüyor dedi. Hükümetin dalga dalga geliyoruz söyleminin adeta bir yıldırma ve sindirme politikasına dönüştüğünü savunan Tamer Yenikaya, ama bizler sonuna kadar direneceğiz. Arkadaşlarımızın masumiyetine inanıyoruz ve onların arkasında dimdik duracağız. Bir gün mutlaka adil yargı gerçek kararını verecek şeklinde konuştu. Tamer Yenikaya ayrıca şunları söyledi.
Türkiye'de Maalesef zaman zaman sıkıntılı anlar çektiğimiz oluyor. Partimiz şu anda çok sıkıntılı bir süreç geçiriyor. Hepinizin malum olduğu gibi belediye başkanlarımızın üzerinde ciddi bir baskı ve operasyon var. Belediye başkanlarımızla kalmadılar, bürokratlara kadar indiler. Dalga dalga geliyoruz dediler, dalga dalga hücum ediyorlar.
Başkanım, şoförlere kadar indiler.
Ama bizler sonuna kadar direneceğiz ve arkadaşlarımızın masum olduğuna inanıyoruz. Onların arkasından sonuna kadar duracağız. Ve bir gün mutlaka yargı, adil yargı onların hakkında doğru karar vereceğini düşünüyoruz diyorum. Muharrem ayının hepimize hayırlı olmasını diliyorum. Yine az önce bahsettiğim gibi içine giren bulgurundan nohutuna varasaya, şekerinden tuzuna varasaya kadar hepsi bir arada nasıl bulunabiliyorsa inşallah tekrar o güzel günlere kavuşuruz diyorum.